Dünyanın Sonu filminde oynuyorsunuz.
Hı hı.
Farklı şıklar verebilirsiniz bu arada. Ve rol arkadaşın gerçekten aslında öyle bir haber geliyor ki dünyayı onunla kurtarman gerekiyor. Öyle bir misyon yükleniyor size. Kim? Binnur Kaya, Ata Demirer, Engin Günaydın.
Ben hallederim zaten, orası ayrı.
Siz ikiniz halledersiniz, o ayrı ama ortak şart.
<chuckles> Biri daha olsun, o zaman Binnur Kaya diyeceğim ben.
<laughs> Yani. Sen Binnur Kaya'yla.
Ya Binnur Kaya'da şey,
Evet. Ne?
sen bir şey yapma abla ben yaparım şeyi var.
Binnur Kaya da.
Evet abi, ona öyle derim ben. Hani sen yorulma abla. Hani ben hallederim. Hani bir
İşte o yüzden ben hallederim diye.
Tamam falan deyip lahmacuna devam değil mi? Hani?
ortaklık kuramayız onunla.
<laughs> Aha.
Hani kıyamam ona bir şey yaptırmaya.
Siz kimi seçiyorsun?
Ata abiyle tatlı da muhabbetimiz de var.
Ha.
Çok da severim. Gülerek dünyayı kurtarırız onunla bence.
Oh, mezeleri hazırlayalım, hadi dünyayı kurtaralım gibi.
Aynen.
Mis.
<laughs>
Aşk acınızı paylaşacağınız o kişiyi seçiyorsunuz. Gene farklı insanlar seçebilirsiniz.
Hı hı.
Seda Sayan.
A, kesinlikle Seda Sayan'ı seçerim.
<laughs> Daha şıkları bilmiyor ama.
İnanılmaz. Her şeyi biliyordur, her şeyi.
Ya, her şeyi değil mi?
<chuckles> Yok.
Teoman. <laughs> Kıvanç Tatlıtuğ.
Benim kesinlikle Seda Sayan.
Yani
Daha deneyimlisini bulamam diye düşünüyorum ya.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Seda Sayan'la hani saatlerce konuşuruz, okey.
Evet.
Hani L koltuğun bir köşesinde o bir köşesinde ben pijamalarımızla ama o kadar konuşmaya gerek yok.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Evet.
O kadar zaten anlatmam.
Ama işte anlatıyorsun bu sefer.
İşte ama yok, kısa süreli bir çözüm lazım bana.
<laughs> Tamam.
Hızlı bir çözüm lazım.
Kim? Ama senin adamın belli o zaman.
Teoman da değil.
Ha, Kıvanç Tatlıtuğ kısaca çözer çıkar mısınız?
Ya Kıvanç abi 5 dakikayı çözer gibi bir havası var. Teoman'la otursak şimdi bir tane rock barda 4 saat <laughs>
<laughs> Evet.
Ya boş ver be abi.
ciğerleri bırakacağız.
<chuckles>
<laughs>
İçki var, ben içmiyorum.
Kupa kızı sinek balesi derken o
<laughs> Ben ortamda
Evet, tabii,
sohbet uzuyor.
dışlanacağım falan.
tabii.
Kıvanç abi hemen çözer, kurtarır beni o dertten.
Of. Güzel seçimler arkadaş. Seda sen de çok eğlenebilirsin evet bence de bir taraftan. Komşunuz hangisi olsa çok mutlu olursunuz ama unutmayın ki hayat boyu. Yani siz yarın Mardin'e taşınsanız yan daireden gene o çıkacak.
Hayat boyu.
Öyle bir seçim. Yıldız Tilbe, Haluk Bilginer, Acun Ilıcalı.
Ben Acun Ilıcalı diyorum. Evimin lüks olacağı şimdiden belli olmuş oldu.
<laughs>
Mahallemin de ne kadar temiz olacağı.
Wow!
<chuckles>
Hiç bu açıdan bakmadım, çok iyiydi.
Güzel yerden bağladı. Güzel yerden bağladı.
Garantiliyorum kendimi Acun Ilıcalı diyerek.
Ya aynısını da seçebilirsin bu arada, hani hiç şey değil. Ama tabii
Yani Haluk Bilginer'i diyesim gelir ama ben de çok bunaltırım hep yanımda olursa. Hani hayattan bezdiririm adamı. Hani her şeye sorarım gider. Başının etini yerim.
ben de yapardım büyük ihtimal.
Yani merak ederim. Haluk Bilginer sonuçta ama Acun Ilıcalı ya ayak tenisi, futbol falan oradan bir ortak dil buluruz ömür boyu oynaya oynaya gideriz.
Hı hı. Sen kesin PlayStation, evet, okey. Sizi Survivor'a çağırsalar gider misiniz?
<laughs> Şu Acun dediğiniz
Uzun bir sessizlik.
Halı saha yeterli.
için ikiniz de yani peki.
<chuckles>
<laughs>
Of of of. O Ses Türkiye şarkı marka söylediniz mi hiç? Ben kaçırmış olabilirim.
Ben bir tane türkü programına çıktım. İlk evet, TRT'nin Sen Türkülerini söylediği bir programına.
Türkü programına. Evet. Ne söyledin?
Denemeye çağırdılar beni. Sahneden indirdiler. Sen söyleyemezsin, biz seni yayınlayamayız diye.
Ha şey, başrol oyuncumuz o da gelse keşke söylese dediler ve...
Yo, yo, konuk olarak çağırdılar.
Ha.
Sonra benim sesimi duyunca vazgeçtiler. Ama sahnedeyken hani bayağı orkestralı prova yapacağız. Yarım saat sonra da
Bu ne biliyor musun? Karma işte. Sen zamanında birine sesi kötü deyip kaçarsan karma var
İşte.
O yüzden Enes'le umurumda değil şu an kendisi o yüzden.
arkadaşlar. <laughs> Hiç üstüne alınmadı olayı. <laughs>
<chuckles> O yüzden şarkının hepsi neredeyse Enes'e kaldı.
Hangi şarkıydı?
Enes'le beraber ben Bülbülüm Altın Kafeste'yi seçmiştim.
Türküydü?
En zor türkü olduğu için.
Ya
<chuckles> Çünkü ben hallederim dedim ve oraya çıktım.
mesela bize ağzından böyle bir şey, şöyle çıplak ses.
Ay hayır, asla yapamam.
Ne olur o çirkin şeyi duymak istiyorum yani.
Sizin için yapmayacağım. Hayır.
Ya, <laughs> sizin için
Sizin için.
Yapmak istemiyorum.
yapmayacağım mı dedi.
Evet.